Nerede kalmıştık? Bu, bu akşam da sizlere pul koleksiyonumuzu göstereceğiz. Pullar, Osmanlı pulları var, Dulos pullar var, teyyare pulları var. Böyle karışık pullarımız var arkadaşlar. Mahkeme pulları, pazar pulları, kolonya etiketleri, Kızılay pulları. Türkiye Cumhuriyeti koleksiyonerleri içerisinde Antalya'da en değerli ve yerli pullar koleksiyoner İnanç Kocakaya'da bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, en nadir pullarla birlikteyiz arkadaşlar. Görselimiz sizlere daha iyi ürünler gösterebilmek için canla başla çalışıyoruz arkadaşlar. Antalya'da en değerli ve en yer, en güzel pullar koleksiyoner Antalyalı ünlü koleksiyoner İnanç Kocakaya'da bulunmaktadır. Diğer arkayı da açıyoruz. Bugün gelen bir kuruşluk pullarımız. Bir kuruşluk pullarımız yeni geldi ve koleksiyonumuza girmiştir arkadaşlar. Buradan koleksiyon paralarını izlemeyi unutmayınız. Koleksiyon paraları sizlere iyi akşamlar diliyor, iyi koleksiyonerler diliyoruz arkadaşlar. İyi koleksiyonlar.